Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami bugün ve yarın gizemli hediyeler vereceğini söylemişti arkadaşlar ve bugün 100 eFootball parası veriyorlar. Oyuna girdiğimiz an giriş hediyesi olarak 100 eFootball parası verilmekte. Ben de videodan önce baktım arkadaşlar. Herkese 100 eFootball parası mı veriyorlar yoksa kişiden kişiye değişiyor mu bu diye. Baktığım herkese 100 eFootball parası verilmekteydi. Bugün şu an 100 eFootball parası veriliyor. Saatlerimizi de göstereyim. 6.51. Çarşamba sabahındayız. Çok erken bir vakitteyiz arkadaşlar. Bugün başka bir hediye olacak mı olmayacak mı? Ben yine gün içerisinde ara ara oyuna gireceğim. Eğer farklı bir hediye olursa sizlerle paylaşacağım. Yarın da Martinelli'yi verebilirler. Hatta bu kampanyanın detaylarını göstereyim arkadaşlar. Bugün farklı hediye olur mu yoksa sadece 100 eFootball parasında mı kalır? Ne yazık ki Konami detay vermedi. Sadece şunu dedi arkadaşlar. Kampanya döneminde giriş yapın ve bu Cadılar Bayramı şekerini kaçırmayın. Bulduğunuz her fırsatta giriş yapmaya devam edin. Ayın 30'u ve 31'i. Biri sabaha bitiyor arkadaşlar. Bugün ve yarın gündüz oyuna girdiğimizde hediyeler verecek. Eğer bir tane verirse bugün 100 eFootball parası, yarın da Martinelli'yi verebilir. Birden fazla verme durumu olursa da ben sizlerle paylaşırım. Belki öğe falan verirler mi? Beceri antrenörü, pozisyon antrenörü gibi. Öyle bir durum olursa da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Ama bugün oyuna girip 100 eFootball paranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Gizemli kutunun ilk hediyesi bu. İki tane soru işareti var. Hani biri 100 eFootball parası, biri Martinelli mi? Ben yine dediğim gibi gün içerisinde sıklıkla oyuna gireceğim. Farklı bir hediye varsa sizlerle paylaşırım. Yoksa da yarınki videomuzda yine değinirim arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.